Beşinci. Büyük Millet Meclisi'ni en yaşlı arkadaşı olarak açıyorum. Arkadaşlar, büyük ulusların tarihlerinde birer altın devrim vardır. <clears throat> Büyük Türk ulusunun altın devrimi de Atatürk kurmuştur. Büyük devrimi Atatürk kurmuştur. Yek dilli ve yek imanlı olan ulusumuz gerçekten Cumhuriyet'in altın devrine ermiştir. Ve onu yaşıyor. Tarihe göre yeni başlayan bu devrim başlangıcında ki hıza göre Türk ulusu, Büyük Türk ulusu kısa bir zamanda bütün ulusların en üstünde önüne götüren büyük imanımız var.
Ve milletin bilaka düşer hakimiyetine mugayir bir gaye takip etmeyeceğime ve Cumhuriyet esaslarına sadakattan ayrılmayacağıma namusum üzerine söz veririm.
Bravo.
Ve milletin bilaka düşer hakimiyetine mügayir bir gaye takip etmeyeceğime ve Cumhuriyet esaslarına sadakatten ayrılmayacağıma namusum üzerine söz veririm.
Vatan ve milletin saadet ve selametine ve milletin bilâ kaydı şart hakimiyetine mugayir bir gaye esasına sadakatten ayrılmayacağıma namusum üzerine söz verdim.
Vatan ve milletin saadet ve selametine ve milletin bila kaydı şart hakimiyetine mugayir bir gaye tabi gitmeyeceğime ve Cumhuriyet esaslarından ayrılmayacağıma sadakatten namusum diyor.
Bila kaydı şart hakimiyet ve Cumhuriyet esaslarına sadık.